Arkadaşlar hepinize merhaba. Cep telefonlarında kullandığımız kablosuz şarj cihazları var biliyorsunuz. Ben de kendim bir tane kablosuz şarj cihazı kullanıyordum. Samsung ürünü. Bu ürünü yıllardan beri kullanıyordum fakat son zamanlarda yavaş şarj etmeye başlamıştı. Benim de hızlı şarja ihtiyacım vardı. Dolayısıyla herhangi bir elektronik mağazadan yeni bir kablosuz şarj cihazı aldım kendime. Şu şekilde. Tam ürün ismi Samsung beş bin dört yüz T olması gerekiyor. Aynen. Samsung E P P beş bin dört yüz T modeli. Bu kablosuz şarj cihazında on beş watt'a kadar kablosuz şarj desteklemekte. Bu kablosuz şarj kutusunun içinde bir tane kablosuz şarj pedi, bir tane şarj cihazı ve bir tane de kablosu çıkmakta. Tam ürün kodu Samsung E P P beş bin dört yüz T olarak geçmekte. Dilerseniz şu anda kutuyu açalım. Kutu açılışını gerçekleştirelim. İsterseniz şu anda kutu açılışını gerçekleştirelim. Şöyle açalım. Uzun zamandan beri takip ettiğim bir ürünü merak ettim. Ayrıca kullanmak için aldım. Şu şekilde açabiliriz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane şarj adaptörü çıktı. Şarj adaptörü aynen bu şarj adaptörü yirmi beş watt. Şöyle şuradan bakabilirsiniz. yirmi beş watt olduğu yazıyor. Kablosuz şarj pedimiz burada. Şöyle kağıdı varmış. Arkadaşlar ben kablosuz şarj pedlerini fanlı olanını seviyorum. Fansız olanlar da biraz ısınma yapıyor. Bu şekilde bunun da altında bir tane fan var. Ayrıca bu şarj pedinde bir tane telefon, kulaklık veya saat şarj edebiliyorsunuz. Type-C'den Type-C bir tane şarj kablomuz çıkmakta. Hiçbir zaman okumayacağımız kitapçıklar. Günümüz teknolojilerinde kablosuz kulaklıklar çıktığı için arkadaşlar bu şarj pedinde kablosuz kulaklık da almayı düşünüyorum. Onun için almak istedim. Aynı zamanda bir tane de kullandığımız saatimiz var. O saati de cep telefonunda ikisini aynı anda şarj etmek için aldım. İsterseniz bir deneyelim cihazımızı.
Type-C bağlantısıyla çalışıyor. Şu şekilde ışıklar yandı. Evet arkadaşlar, kablosuz hızlı şarjda olmasına bir saat beş dakika var diye ikaz verdi telefonumuz. Şu anda kablosuz şarj etmekte. İsterseniz bir tane saatimizi koyalım. Evet arkadaşlar, akıllı saatimizi ve şu şekilde telefonumuzu aynı anda şarj edebilmekte. Güzel bir ürün, güzel bir cihaz. Şu anda herhangi bir fan sesi duyulmuyor. Aynı zamanda şarj pedi on beş watt'a kadar hızlı şarj destekliyor demiştik. Fakat aynı anda iki cihaz şarj ettiğiniz zaman gücü azalıp on beş watt'lık gücü yarı yarıya düşürüp iki cihazı aynı şekilde vermekte. Yani yedi buçuk watt saat, yedi buçuk watt telefon gibi veya kendi içerisinde farklı bir ayarlama yaparsa o şekilde dengeliyor. Bu süre zarfında da sizin şarj süreniz uzamaktadır. Şu şekilde özelliklerine bakacak olursanız arkadaşlar, bu ürünü Hepsiburada üzerinden bin iki yüz elli T L'ye aldım. Tavsiye ederim, kullanabilirsiniz. Bu da emektarımızı artık kenara ayırma vakti. Kendisine teşekkür ediyoruz ve yerine koyuyoruz. Yeni kablosuz şarj cihazımız bize hayırlı olsun. Arkadaşlar, diğer ürünümüze geçecek olursanız bir tane portatif Bluetooth hoparlör, bir tane de ev tipi Bluetooth hoparlör aldık. Şu şekilde Blaupunkt marka Bluetooth hoparlörünü BİM'den dört yüz T L'ye aldık. Alman malı olduğu için tercih ettim. Aynı zamanda uzun süreli bataryası olduğu için tercih ettim. Üzerinde R G B ışığı var. Bir adet hoparlör ve bir adet bas hoparlörü bulunmakta.
Ttec marka Bluetooth hoparlörü ise Amazon'dan bin iki yüz elli T L'ye aldık. BİM'den aldığımız Blaupunkt marka hoparlörün on iki watt ses gücü var. Amazon'dan aldığımız Ttec marka Bluetooth hoparlörün ise kırk watt'a kadar ses gücü bulunmakta. İsterseniz bunların da kutu açılışını gerçekleştirelim. Şu şekilde ilk önce Blaupunkt serisinden başlayalım. Bunu tabi test etmek için önceden kutusunu açmıştık biz. Şu şekilde bir cihaz çıkıyor arkadaşlar. Dışı kumaşımsı, plastiğimsi bir materyalle kaplı. Altında kaydırmaz petleri bulunmakta. Şurada bir tane bas hoparlörü, şurada da bir tane normal ses hoparlörü bulunmakta. Ses kısma, ses açma, hoparlörü açma, R G B ışığı kontrol etme, müziği başlatıp durdurma. Şurada ise tip A şeklinde olan bir U S B girişi, hafıza kartı girişi ve Type-C girişi bulunmakta. Type-C girişinden şarj olmakta arkadaşlar. Buradan da hafıza kartı girişiyle ve flash girişiyle müziklerinizi dinleyebilirsiniz. İsterseniz şöyle hoparlörümüzü bir açalım. Arkadaşlar bu Bluetooth hoparlörü portatif olduğu için aldım ben. Hafif, istediğiniz yere götürebilirsiniz. Aynı zamanda şöyle bir askı aparatı var. Bu şekilde asabilirsiniz. Bir de sesine bakalım. Arkadaşlar aynı zamanda yukarıdaki R G B ışık müziğin ritmine göre kendisi değişiyor.
Looking at a shooting star. So don't be mad at me. Infiltrate.
Sesi gayet dolgun. Dışarıda dinlediğiniz zaman diğer insanların duyabileceği ses seviyesine gayet ulaşıyor. Sesi son seste boğulmuyor. En önemlisi bu. O yüzden bunu tercih ettik arkadaşlar. Ev tipi kullandığımız Bluetooth hoparlöre gelirsek eğer, bunu bir kapatalım. Tabii ki bunun fiyatı daha yüksek olduğu için ses kalitesi, bataryasının kullanım süresi daha uzun gitmekte. Dediğimiz gibi yurt dışı ürün, Amazon'dan almıştık. bin iki yüz elli T L'ye aldık bu Bluetooth hoparlörü. Bunda da iki tane hoparlörün R G B ışıkları var. Oldukça ağır, yaklaşık iki iki buçuk kilo kadar ağırlığı var arkadaşlar. Şu şekilde bakacak olursanız aynı şekilde bu hoparlörün de kulaklık giriş var bunda ayrıca. Tip A U S B girişimiz, hafıza kartı girişimiz ve tip C U S B girişimiz var. Tip C U S B girişinden şarj olmakta. Bluetooth hoparlörümüzün üstündeki tuşlar açma kapama, menü tuşumuz, müziği durdurup oynatma tuşumuz, ses açma tuşumuz ve sesi kısma tuşumuz arkadaşlar. Şu şekilde bir yapısı var. Bunun da dışı plastiğimsi, kumaşımsı bir materyalden yapılma. Şurada iki tane bas hoparlörlerimiz var. Şurada da iki tane ses hoparlörlerimiz var. İsterseniz bunları da bir açalım. Bunun sesi biraz daha yüksek tabii arkadaşlar. Şu şekilde döndürelim. R G B ışıklarımız.
Eyes in the sky, gazing far. You believe it's true.
Evet arkadaşlar, cihazlarımız bunlar. Bu oldukça hafif, bu oldukça ağır. Televizyonda, farklı bir üründe, bilgisayarda, telefonda, istediğiniz her yerde evde kullanabilirsiniz bunu. Bunda da aynı zamanda şurada iki tane askı aparatları var. Bunun kendinden var. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.